Selam.
Selam YouTube.
<laughs> Selam YouTube. Bugün biz Morg oynayacağız.
Morg, Mortuary.
Daha doğrusu ben oynayacağım ama yanımda olsun istedim çünkü ödüm patlar.
Bir şey söyleyeyim. Videoyu hem güzelce izleyin hem de <laughs> korkuyu görün. <laughs>
Teşekkürler. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Hadi. Ya çok korkuyorum.
<laughs> Niye?
Sen oynasaydın ben seni izleseydim olmaz mı?
<laughs> Onu da bir sonraki şeyde.
Hadi.
I'm so glad it's almost over.
Çok az kaldı. Senin adına çok mutluyum.
Congratulations, sweetie.
Tebrikler.
<laughs> Thank you.
Thank you.
I'll never understand why you chose such a macabre field, but
Göstereceğim sana thank you.
There's nothing disturbing about it. It's just that
Korkunç falan değil. Sadece yeni aşkım.
I'm proud of you. I really am.
Ha burası başıymış.
You've come so far.
Çok. Bu meslek için mi okudun abla? Ben anlamadım. Bunun mesleği hani bunun okuması mı gerekiyordu?
So, you haven't told me what's next.
Tabii otopsi morg şeyin oluyor ya.
Will you get a job in the bar or...
They actually have everyone they need.
Benim bildiğim öyle.
But my old teacher, Mr.
<laughs> Düşünsene öyle bir bölüm olduğunu.
Delver, transferred me to his office to finalize my internship there.
Ay çok korkunç.
Oh, well, that's
Hayır hani
Kadavracı
good. I remember you mentioning him.
bizim gassallar gibi değil mesela.
Where's he located?
değil.
Gassallar sadece yıkıyor.
Are you moving away from me?
Ama onlar...
<laughs> No, no, I'm not moving.
İçini falan boşaltıyor bunlar.
He's
Ama bu başka bir
Gözlerini.
actually located around here.
şey. Ama bu...
Hayır morg işte. Mesela morg ne
River Fields.
Oh, Rebecca.
diyorlar cenaze neyi?
I don't like that.
Grandma,
Cenaze bir şey diyorlar onlar.
Even I've heard things about that place.
Bunlar makyaj falan yapıyor. İç organlarını temizliyor.
Just be worried about you.
Gözlerini kapatıyorlar falan.
people make up stories. Death is a scary thing to a lot of people.
Bunların adı var. Bir şey diyorlar buna.
And we try to explain things we don't understand, and we want comfort when we lose someone we love.
Anladım.
I mean, no one's embalming any ghost bodies or whatever.
Demek ki okulu var bunun. Yani büyük ihtimalle de
It's fine.
All right, all right.
olması lazımdır.
Sorry. But I wanted to give you this anyway.
Burada annesiyle konuşuyor.
So
İşte diyor niye bu mesleği seçtin korkunç falan filan diyor. Kızın bir inancı yok herhalde.
I don't know if I want that.
just take it, please. It should be yours anyway.
Bunlar da enteresan. Hayal ürünleri çok fazla bunların ya.
Thanks.
<clears throat> Bayağı hayal ürünü var.
Thanks.
All right, enough spooky stuff. So proud of you.
Ürkütücü konuları kapatalım artık. Seninle gurur duyuyorum anladık.
When is all this happening? When do you start?
I've actually been there for a few weeks now. My review is tomorrow.
Birkaç haftadır gidiyormuş zaten. O zamana kadar hiçbir şey yaşamadın mı? <laughs>
Sonradan mı?
Galiba.
<clears throat> Biz geldik diye oldu.
Kesin. Çektik olayı.
Bu oyun otomatik olarak kaydır. Tam simgesi de oymuş. Okey.
Geldik. Geldik mi acaba?
Arabası da yeşil. Tam kadın arabası bu.
All right. Here we go.
Burada alt yazı vermemişler.
Ne yapıyoruz? Ha.
Rebecca.
Bunu sana vermeyi unutmuşum. Lütfen masamdan bir kalem al ve bu kağıdı imzala. Teşekkürler. İyi şanslar. Thank you. Geri. Masasındaki kalem. Lan. E.
Çok mu gene şey? Düşürelim istiyorsan.
E diyor.
Tamam. Envanter açma vardı ya.
Nereden açıyorduk? E ile mi açıyorduk envanteri?
Hayır. Ona bir git. Tamam, geri gel.
Tamam.
Bir şeyle daha açıyorduk bunu. Heh.
Aa!
Şey, sol tık mıydı?
Aha, tamam.
Şuna <laughs> 10 dakikada Emmoğlu yatıyor da. <laughs>
Bir dakika.
Biz buradan sesini açmadık yalnız.
Ya nasıl?
Şeyden.
Nereden?
Ay yapamadım. Bunu sesli oynaman lazım.
Hayvan yemen mi lazım ya? 46 oldu.
Yani tabii.
Rebecca, great, perfect timing.
Ay! <laughs> Ya
I just finished with Mr. Dalton here. Please wheel him back to cold storage and bring us Mrs. Page.
sus be!
<laughs> X. Ne diyor?
Sedyenin arkasına geçip sedyeyi kullan. E ile kullanıyormuşuz.
Tamam, SDN'ye gideceksin o zaman.
Ya bak. Salak mısın amca? Buradasın da ne şey yapıyorsun? Ay çok kötü bakıyor lan bu.
Geri gideceksin.
Bırakacağım mı acaba ben?
Hayır, şeye bırakacağım büyük bir ihtimal.
Allah'ım kafamı da kaldıramıyorum. Bu bana böyleyse.
Yok ya. Daha da. He. Zaman diyor. Ne diyor? Geçiş.
Hayır şey diyor. Koyacağımız yeri söylüyor. Allah. Ha önce bunu mu koyacağım acaba?
Onu çekmen gerekmiyor mu?
Allah ne oluyor lan?
Onu çekmen gerekiyor benim bildiğim.
Ha.
Bas. Basılı tutacaksın herhalde.
Bak.
Evet.
Ha basılı tutacakmış. Çok zor ha hareketleri ondan.
Açamadı.
Yoksa açarım yani.
<laughs> Ay.
Öbür tarafı da açacaksın. Ha, bunu iteceksin değil mi? E diyor.
Bunu?
Hayır. Baş tarafına git bir daha.
Hı.
Heh. Gördün mü?
E.
Ha, sedyeyi kullanmış o. Tam öbür tarafa git.
Ha.
Böyle miymiş bu?
Evet.
Şimdi oraya getir.
Ölmeyesice bak, gebertirim hepinizi ha.
<laughs>
Gebermişsiniz zaten. Oldu mu?
Oturmadı herhalde.
Olmadı mı?
Ya zaten o oturur benim bildiğim.
Ya
Ama çok yanda bıraktın ya.
korkuyorum. Bir bana sorsan neler olduğunu.
Niye korkuyorsun ki? Boş ver. Bak normal.
Normal ya. Ay.
<laughs> Tamam, al şimdi onu.
Almayayım. Oldu mu bu?
Oldu galiba.
Ha, olmuş.
Kapat kafanı.
Kapatayım mı kapatmasam?
Orayı niye kapatmıyor ki? Soğuk depo orası kızım. Normal bir yer açtım burada, niye korkulur ki?
Ne demek niye korkulur?
Sadece ışıklandırma yok.
Kız
Al bir tane ışık taktır buraya.
gitmiyor la bu.
Gitmesi lazım. Tutmadın ki bunu.
Tuttum.
Şimdi bak orada şey çıkıyor mu acaba? E işareti falan. Ha, sen böyle itiyorsun onu.
He. Zor oturuyor bu. Bunda bir şeylik var ama hadi bakacağız. Bak. Bak. Bu niye yan gidiyor lan?
Bunun ağzıma çık.
Ağzı açık, her yer açık.
All right, I'm just finishing up something here, so why don't you grab
Bu niye?
Niye gece
the clipboard and start
Alt yazı.
yapar?
recording identifying marks.
Bir daha bak.
I'll get out of your way when you're done
Seçeneklere gel. Tam ekrandaki altyazı kapalı.
Hani nerede?
Oynanış yazıları ve...
Ay ben niye görmüyorum?
Nasıl göremiyorsun şunu?
Ha.
Heh.
and let you hop in here.
Ha, bu şeyi gösteriyor ne yapacağımı. He, tamam. Ha, el ve ayakları kontrol et diyor.
Genel olarak hepsini yapacaksın herhalde.
He, incele diyor. Sıyrıkların üstüne geldi. He. Bak mesela burada var. Ayağında bir şey var mı? Iy, ne çirkin.
Diğer tarafına da bakacaksın herhalde.
Evet. Dur. Bakalım ayağına. Önce ayaklar. Burada da var. Tamam. Ah!
Mesajı geri...
These old windows never stay latched.
Yalan.
Ne düştü? Parmaklarında bir şey mi var?
Bu eli nasıl çevir diyor?
Tutarak ya da diğer sol tık herhalde. Şey, şuraya mı basacaksın?
Yok, bu değilmiş. He?
Döndüre mi basacaksın?
Yok.
Döndüre bas.
Ha. <laughs> Yok deyip başka bir şey yapma peki. Ha, şurasına bakalım. Sıra sıra gidelim ya. Ay bak korkuyorum zaten. Sırtında var. Tamam. Şimdi kafasına bakalım, yüzüne.
Vay.
Ağzında. Burasında yok.
Burada yok.
Burada var.
Great. Climb on in here and put everything into the record system.
G sistemi geçir. Ha, şeye geçireceğim.
Don't forget to take the printout to the front desk so Zoe can add it to the packet for the family.
Öbür tarafına bakmadım ama. Bu kadar mıydı?
After that, we'll get started.
Sonra işe koyuluruz diyor. Ha.
You'll die here.
Kayıt sistemi.
What was that?
I didn't say anything. You all right?
Duydun mu? Başka bir ses geldi.
Yeah, I'm fine.
Evet. Kayıt sistemi.
Kayıt sistemi.
Sorry.
Şimdi bunun adı
İsme doğru yap.
buymuş.
Yaş 87.
Yaşı buymuş. Kafada morluk.
Evet.
Sağ omuz. Sol omuzda bir şey yok. Sağ kol.
Sağ kol.
Niye ben göremiyorum? Bazen göremiyorum aşkım işte. Sol, sağ bacak mı?
Sağ bacak diyor değil mi?
Evet.
Sol bacak.
Tamam.
Çünkü çok karışık gelmiş. Orada da karıştırıyorsun ya.
Evet.
Tamam.
Tamam herhalde. Gönderdim. Geri.
Çıktı. Adam nerede?
<laughs>
Niye korktun ki?
Evet. Vefat eden bireylerin işlemleri için gerekli dizi evrak isteğini.
Öbür odaya götüreceksin gene. E bunları sonradan götürsen. Aa ya.
Aa, ha bu yolu gösteriyor be.
He.
Biz de iyice korkmaya hazırız. Bunların hepsini yaptıktan sonra
İyi de gün vakti. Nasıl ses oldu öyle ya? Şey yapacaksın hayatım, açma. Ses sol tık herhalde. Tahlil raporu.
bu mu?
Aha.
Time to embalm.
Korkayım.
Niye?
Ne bileyim.
All right. I've set everything out so you can just go ahead and get started.
Her şeyi ayarladım. Hemen başlayabilirsin.
I'll be monitoring.
Neyi? Ben de bu sırada gözlemleme yaparım.
Everything's on your list there if you need it.
Listeye ihtiyacın olan her şeyde yazıyor.
Listeyi açacaksın.
Aa, listem buradaymış.
Nasıl?
Listem nereden göreceğim?
Space, space.
Ha, space. Ha, tamam. Ne diyor?
İğne enjektörü ve sabitleyici iğneler ile çeneyi kapatıp sabitle diyor. İğne enjektörü ve sabitleyici iğneler.
İğne. Tamam. İğne enjektörü.
Sabitleyici iğneler.
İğne enjektörü. Nasıl? Nereye hazır?
Diğer tarafta herhalde.
Ha, şuraya hazırlamış. Bu ne? Bu makas.
Cerrahi pens.
Bırak.
Serum torbası.
Serum torbası.
Trokar. Enjektör hangisi? Şu herhalde. Heh.
Şu mu?
O olsa gerek. İğne enjektörü.
Tamam.
Bir de ne lazımdı? Space'e bas bakayım.
Önce şunu yapayım.
Space, space.
Bunları almışım. Tamam. İğne enjektörü.
Sabitleyici iğneler.
Göz band. Gez bandı. <laughs> Gez bandı.
Hani gel. Hayır hayır, sen şey yaptın mı?
Aşkım bak.
İğne enjektörü ve sabitleyici iğneleri.
Ha, sabitleyici. Sabit. Şabi şom haçam. Bu? Tamam.
Sabitleyici iğneler.
Tamam. Şimdi.
Çene. Aha, sol sol.
Ha, kulağa kulağa.
Solda var ama hayatta. Soldaki pencereyi açmadı ama neyse. O ne lan?
Ay. Ha. Ne olmuyor mu? Kaç kere yapmam gerekiyor?
2-3 defa yapacaksın herhalde. Bu ne ya?
Bu ne? Ha, ağzını kapatacağım.
Kapatacağım. Bir daha yapacağım, bir daha yapacağım.
There we go.
Hah, işte oldu. Tamam, yine gözüne yapacağım herhalde bu sefer.
Evet.
Ha, tamam.
Soldakini indirsene.
Olmadı. Bir şey eksik.
I'm missing something.
Bir şey eksik diyor.
Şey alacaktın dolaptan.
Göz bandı.
Solda değil mi?
Yok, şu herhalde.
Nemlendirici bu.
Nemlendirici bu.
Al hepsini o zaman ya.
I can't hold anything else.
Ha, başka bir şey tutamam diyor.
Tamam, kapat. Şu yukarıdaki bırak.
Bırakayım.
Nereye attığını görebiliyor musun?
Ha, yere bırakıyor. Tamam, şunu da bırakayım ya. Dur. Tamam. Ay, çok heyecanlandım. Bu neydi?
Bu nemlendirici bize göz bandı lazım.
Bunu. Şu herhalde göz bandı.
Evet.
Gez yalnız.
Gez mi? Bak soldaki pencerede işaret var da.
Ha, öyle. Aşkım şimdi değil ama o.
Tamam.
Hadi bakalım. Ha, şimdi oldu bak.
All right.
Evet. Şimdi neye bakıyorduk? Tap'tan bakacağız.
Space'ten. Tahni sıvı pompaya dök. Tahni sıvısını. Büyük bir ihtimal çekme şeydeki olan herhalde.
Ne?
Yo, şuradakiler.
Pompaya dön. Ha şuradakiler. Ha şunu onları buraya boşaltacağız. Tamam.
Sulandırıcı.
Sulandırıcı.
I can't hold anything. I can't hold anything else.
Nasıl ya?
Yani başka bir şey tutamam diyor. Bu çok az bir şey tutuyor ya.
Tek tek götüreceksin.
Ha.
Niye fırlattın?
Sometimes we get chemicals that haven't been stored properly, and it can make them pop like that. Just
Patladı elinde.
Kendisi patladı.
keep doing your thing. I'll get it.
Ben bir şey yapmadım.
Tamam o getiriyor mu zaten?
I can't hold anything else. I can't hold anything else.
Ya ne başka bir şey? Ağzını burnunu kırarım ha.
Herhalde senin elinde dökmen gereken sıvı varmış. Tamam. Onu dökecektin ya.
Bunu mu dökecektim? Dökülmüyor ki aşkım.
Çok fazla almaya çalışıyorsun ya ondan. Bu metil alkol, alma bunu.
Ama bunu da almam lazım.
Evet, tamam. Dök o zaman.
Ha böyle dökülüyormuş aşkım sen de. Ben de kavga ediyorum deminden beri. Dök. Başka.
O da var.
Demin yere ne düştü?
Şey, aldığın şeyden döküldü. Patladı.
Bak arkamda geziyorsun, ağzını burnunu kırdırma bana.
Gezsin işi o.
Korkutuyor beni.
Neşter ile şah damarıyla var.
Şah damarım. Nereye bıraktım bunu? Ha, neşterle. Tamam. Hadi. Var ya şişeler her yere dağılmış ha. Benlik sıkıntı yok.
<clears throat>
Tamam. Sonra ne yapıyoruz?
Space'e bak bakayım. Oradan görebilirsin.
Ha, ay yanlış yere basıyorum hep ya. Tamam. Hortum. Tamam.
Pens. Hortum ben.
Pensle hortum. Ben yere bir şey attım mı? Şu hortum. Tamam.
De şu pens var yerde. Bu değil.
I can't hold anything else.
Serum hortumuymuş bu.
SC'ye basabiliyor musun? Yok. Bundan nasıl çıkacağım?
Aa, bilmiyorum ki.
Tapa bas.
I can't hold anything else. I can't hold anything else.
Bunu niye buraya almıyor?
Bilmem. Keşke almasaydın ya.
Atamıyorum ki. Ay ben ne bileyim.
Ay aşkım saçma değil mi? Ay sinirim bozuldu ya.
Yani ama sırayla yapman lazım herhalde.
Ama burada bir sürü koyacak yer var. Gidip oraya koyuyor bu.
<clears throat> O ne?
Pense almam lazım. Pens nerede?
Bence o işaretlediği yerde de olabilir bak.
Ha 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 şurada aşkım.
Ama
Aldım.
cerrahi pens.
Tamam. Yavrum.
Herhalde bu seferlik diye gösteriyor.
İşi.
Çünkü normalde alınması lazım.
Evet. Yani ben niye o kadar boşluk koydum o zaman? Sus!
Hı?
O kadar boşluğu niye koydum boşuna? Bu ne diyor be? Evet, taba basalım. Pompayı boşalt ve su sıvılarını tamam. Şeyi çalıştıracağım. Orada birileri mi geziyor? Bakma! Ay!
Biri mi geçti oradan?
Evet. Adam bir şey geçmiş lan.
Ne oldu? Bütün su şeyi boşalttı mı?
Ne bakıyorsun lan? Trek. Tamam mı?
Hı hı.
Tamam bakalım. Pompayı kapat, hortumları çıkar. Tamam. Bak tık tık diye ayak sesi geliyor, duyuyor musun?
Allah Allah.
Evet, ayak sesi geliyor. Evet. Boş serum torbasını vücudun boşluğuna aktarılacak sıvıyla doldur. Ve ardından ha tamam, demin ki şu var ya.
Hı.
Evet, boş serum torbası. Burada dolduruyoruz. Doldu mu?
Sağ tık yap. Heh.
Ha, unutuyorum ben onu. Doldu.
Oldu mu?
Evet.
I'm missing something.
Tamam, bir şey eksik diyor.
Evet. Bir pompa gibi bir şey.
Tamam, dur. Şurada o.
Ama alamayacaksın herhalde. Evet.
Alayım ya. Aldım.
Aa, aldı.
Bu da bir değiş.
Camda birim vardı köşede.
Aa!
Evet. O neydi lan?
<laughs>
Ben hiç dikkat ettim, böyle sova gibi bir şey vardı.
Ay bu ne? Soba mı?
Sen mi sağ sol yapıyorsun?
Hmm, yo.
Sen yapıyormuşsun ya.
Çok iğrenç.
Neresini yalıyor ki o?
Ne bileyim ben.
There we go.
Tamam. Ne oldu? Ne yapayım?
Sana git diyor.
Nereye gideceğim? Ha dur. Hazne temizleyici.
Baya bir o dolap mobap bir şey var mı burada?
Ha dur, orada şey vardı. Önce yüzünü temizleyelim. Bu ne?
Ama sırayla gitmen gerekmiyor mu?
Ha bunu da temizleyeyim.
Nemlendirici.
Gel abla yüzünü temizleyelim.
Bak temizletmiyor.
Aa olmuyor.
Bence onu bıraksaydın orada.
Hadi. Hadi gidelim. Hiç sağa sola bakmayalım hadi. Hadi hadi. Hadi.
I can't hold anything else.
Ya keşke orada bıraksaydın o bilgiyi. Ta buraya geleceğim bir daha.
Ne yapayım? Arkamda biri varmış gibi hissediyorum.
E ne oldu, yaptın mı?
Hmm.
Nemlendirici almadın.
Alacağım.
<clears throat>
Ödüm de patlıyor ha. Onu her yerden alırım çünkü bundan çok.
Ne oluyor?
Bitti. Bak bana bakma, ağzını kıracağım şimdi senin ya. Tamam. Oy.
Tell you what.
What?
Why don't you go ahead and head out? I'll take over from here.
Are you sure? I just got here.
Don't worry. You're doing great. I'll get the last of your paperwork sorted today and call you in for your first shift.
Gideceğim mi?
Thank you. Gideceğim tabii, hem de kaça kaça. Hadi bye. Hadi bye.
O nasıl bir koşma ya? Yalnız sonradan geldi altyazı.
Kaçtım işte.
Camdaki neydi öyle sopa gibi?
He değil mi?
Ne alaka? Yüz de değildi.
Çizim gibi.
Hmm.
Da çok da şey değildi, bakalım korkunç tarafları ne?
Bilmiyorum. Aşkım bu bizim başlangıcımız olsun. Saat geç oldu çünkü. Bence.
Olur.
Bunun devamını yarın çekelim.
Tamam olur.
Aynen.
It was just really.
Biz bunun devamını yarın çekelim çünkü hem saat geç oldu. Yani apartmandakiler rahatsız olabilir. Çünkü herkes yarın işe gidecek.
Yok
Teşekkürler. Bizi izleyin, takip edin, beğenin, yorum atın lütfen.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.